Hepinize selamlar, ben Hanyuma. Bugün biraz daha tarım işlerine girişiyoruz. Evet, dün hatırladığınız üzere bu Baykok boss'unu burada yenmiştik. Daha sonra bize bir yay vermişti. O yay da bayağı güçlü bir yaydı. Şimdi bugün biraz daha totem işlerine girişeceğiz. Tarım işlerine girişeceğiz. Ona girişmeden önce bizim biraz fidana ihtiyacımız var. Bu fidanları kırmızı sedir ağacına dönüştüreceğiz. Bunu da yine bir ritüel ile yapıyoruz. O yüzden öncelikle bize birkaç fidan lazım. Bu arada bu ağaçlardan niye bu kadar fazla elma düşüyor diye soracak olursanız, bir tane köylüden elma ağacının tohumunu alabiliyorsunuz. Bir elma tohumu alabiliyorsunuz. Daha sonra bunu biraz büyütüp fidan haline getirdiğiniz zaman başka yerlere ekiyorsunuz. Size tonlarca elma veriyor. Gerçekten meyve ihtiyacınızı sadece bu ağaçla karşılayabilirsiniz. Şimdi biraz keselim bakalım. Bize kaç tane fidan verecek? Bu arada envanterim büyük ihtimalle elma da olacak. Bakayım kaç tane. Oo, bayağı olmuş. Şu ağaçları bir keselim öncelikle. Bize bakayım kaç tane elma verecek, kaç tane fidan verecek. Evet, 10 tane fidan verdi. Şimdi bu fidanları gidiyoruz. Totem yerinin olduğu yere dikiyoruz. Şöyle 3 tane falan diksek yeterli olur diye düşünüyorum. Kalanını ne yapalım? Kalanını şöyle dağıtalım bakalım. Evet, dağıttıktan sonra sıradaki işlemimiz Totem PDA'yı açıyoruz. Hangi büyü, hangi ritüel olduğunu göstereceğim. Seremonilere geliyoruz. Rite of Spring diye bir bizim ritüelimiz var. Bu ritüel hem hayvanların üremesini sağlıyor, hem de etrafında fidan varsa bunu kırmızı sedir ağacı fidanına dönüştürüyor. Ama bu üreme işlemini yapabilmemiz için bizim tohum olsun, işte hayvanları hangi eşyayla üretiyorsak, atıyorum wheat olsun. Neydi bu wheat ya? Buğday, buğday. Heh. Buğday, tohum, bunları bizim şu totemin altına atmamız lazım. Daha sonra pan flütümüzü elimize alıyoruz. Shift sağ tık yapıyoruz. Daha sonra oduna geliyoruz. Sağ tık yapmaya devam ettiğimizde bize ritüeli başlattırıyor. Şimdi bir dans edelim bakalım.
Evet, şimdi bunlar yemeği otomatik olarak yiyecekler. Kendi kendilerine üreyecekler. Bize de XP gelmeye devam ediyor. Daha sonra şu ilerleyebilirsek bir seeder'lar dönüştü mü? Yok, dönüşmedi. Bunun olmamasının sebebi de elma ağacının fidanını kullanmayacağız. Normal bir fidan kullanacağız. Bu fidanları herhangi bir ağacın fidanını kullanabilirsiniz. Benim tavsiyem meşe fidanını kullanmanız yönünde olur. Şu an olmamasının sebebi de biz elma ağacını ektik. Büyük ihtimal modu yapan arkadaş elma ağacını listeye eklememiş. Şöyle bir çıkın bakayım. Bir yol açın ya bana. Ha? Amma ses oluyor ya orada. Bunları buraya toplayabilmek için bayağı bir uğraştım. Şu Berlin duvarı gibi bir duvar yaptım. Şunu bir tekrardan kırayım. Daha sonra herhangi bir şey kaldı mı bizde? Şunları verelim ya. Siz kendiniz üreyin. Gel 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 gel. Bayağı bir hayvanımız oldu ya. Oo. Şunları topla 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 topla. Daha sonra 18 tane de wheat kalmış. Bunları da verelim şöyle kuzucuklara. Alın bakayım kuzucuklar, alın. Al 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 al. Var mı yemeyen, var mı? Al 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 al. Hepinize var, hepinize, hepinize. Dövüşmeden, dövüşmeden. Ha gayret, ha gayret, ha gayret. Heh. Tamam, hadi ben gidiyorum. Siz burada biraz boğuşun. Evet, eğer bu ritüeli yaptıktan sonra yumurtaları kırarsanız size daha fazla tavuk çıkma olasılığını, daha fazla civciv çıkma olasılığını arttırıyor. Eğer birikmiş yumurtanız varsa civciv çıkartabilirsiniz. Ama kesin olarak çıkmıyor. Sadece çıkma olasılığını yükseltiyor. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi bu kırmızı sediri ektiğimiz zaman bize böyle bir ağaç veriyor. Bu ağacı biz birçok craft işleminde kullanıyoruz. Hatta bir sonraki seviyelere geçmek için de gerekli diyebilirim. Şunu bir keselim bakalım. Bize kaç tane verecek? 8, 9, 9 tane falan. Aynen. Düş bakayım. Heh. 9 tane verdi. Biz bunu hemen şöyle şu kesiciye koyalım. Otomatik olarak kesme işlemini yapsın. Şimdi bugün hangi işe girişeceğim onu göstereceğim size. Bu otomasyon işlemini artık pişirme işlemlerinde de kullanacağız. Onun için bize bir şu huniden gerekiyor. Bu huninin adı da Flame Grilled Whopper diyor. İşte bu ateşte ızgaralanmış huni.
Bu huniyi yapmak için bayağı bir işlem gerekiyor. Öncelikle size bir MK2 hunisi gerekiyor. Daha sonra köpek balığı dişi gerekiyor. Shadow Gem gerekiyor. Daha sonra Charcoal Dust diye odun kömürü içeren odun kömürünün tozu gerekiyor. Bunu nasıl yapacağınızı da hemen söyleyeyim. Var mı şurada hiç bizim odunumuz? Odun demişim, pardon. Düşük seviyeli bize şey lazım. Kömür lazım. Şu charcoal piece'ler, ben bunları alayım. Şu yukarıya atayım, otomatik olarak bize parça versin. Vermiyor mu? Yok, daha bölüyormuş. Her neyse. Bu düşük odun vardı hatırlıyorsanız. Düşük seviyeli odun kömürü vardı. Biz hatta şunların altına kullanıyoruz. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Bu bloğu gidiyorsunuz. Böyle bir eşya var. Millstone diye bir blok var. Bunun içine koyuyorsunuz. Ardından böyle bir elle çalışan, kas gücüyle çalışan, bunun adı ne ya? Lever. Bunu koyuyorsunuz böyle. Daha sonra bu böyle döndürmeye başlıyor. Bunu nasıl yapılıyor onu da göstereyim. Şimdi normal bir değirmen lazım. Taş basamak lazım. Bir de pişmiş taş lazım. Yaptıktan sonra size bu otomatik, yarı otomatik değirmeni veriyor. Ardından el freni gibi, el frenine benzeyen bir eşya gerekiyor size çalıştırabilmeniz için. Bu el frenine benzeyen eşyayı da öncelikle wooden gear yapıyorsunuz. Bu tahta dişliyi şu şekilde yapıyorsunuz. 4 tane buffalo dişi gerekiyor. Bunu seremoniyle çağırdığınız buffaloları öldürüp toplayabilirsiniz. Ardından kırmızı sedir ağacı odunu gerekiyor. Bunu da az önce gösterdiğim ritüelle yapabiliyorsunuz. Daha sonra ne lazım bize? Şimdi bir Shadow Gem toplamamız lazım. Bu Shadow Gem'i de bizim Darkland biyomuna gitmemiz lazım. Darkland biyomuna bir şunları yerleştirdikten sonra bir gideyim bakayım. Şimdi yayımız olduğuna göre biz bu örümceğimsi yaratıkları da rahatlıkla öldürebiliriz. Şimdi bir testini yapacağım. İnşallah başımıza kötü bir şey gelmez. Öncelikle bunları bir dışarıya çıkartalım. Gel bakayım gel. Köpek balığı sen gelme ama dur. Ortalık zaten karışık. Haydi. Eyvah eyvah eyvah. Bu yemiyor ya. Öl bakayım.
Öl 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 öl. Kaç hasar veriyor acaba hiç bilmiyorum. Ama bu Stone Club sayesinde rahatlıkla öldürebiliyoruz. Bu yürüdükleri yerde böyle izler bırakıyorlar. Bunlar sizi yavaşlatıyor. Nasıl toplandığını bilmiyorum. Bütün her şeyle deniyorum da. Toplanacak gibi değil sanırım. Neyse, ilerlemeye devam edelim. Tahmin edin kimi buldum. Evet, biz 5 kişi gittiğimiz Darkland biyomunda bir kişi geri dönmüştük. Bu köpecik galiba beni takip ederken kaybolmuş. Şimdi biz bu köpecikle beraber gideceğiz. Birazcık mob keseceğiz. Evet, ikinci kankimiz de burada maalesef oturup bizi bekliyormuş. Ben olayın heyecanıyla bunu burada unutmuşum bir canı varken. Ben bunu şimdi besleyeceğim ama bu en iyisi burada oturmaya devam etsin. Yolda ayı öldürdüm. Şu gereksiz itemleri bir koyalım. Ayı pençesinden güçlü bir kılıcımsı bir eşya yapabiliyoruz. Bunu kullanabiliyoruz ve dayanıklılığı da 1000'in üzerinde olması lazım. Yani 1000 kere vurma hakkına sahip oluyoruz. Şimdi bir gece olsun, sonra tekrardan görüşelim.
Evet, uzun bir dövüşün sonunda 4 tane Shadow Gem toplayabildim. 10 tane bir küçük parçası. 17 tane de fragmentini toplayabildim. Bir de iskeleti öldürdükten sonra bana trompet düştü. Bunu nasıl kullanıyoruz hiç bilmiyorum. Böyle yapabiliyoruz. Bayağı enteresan. Ama ne işe yarıyor hiç bilmiyorum yani. Var mı herhangi bir saldırı hızı falan? Şu inek kardeşin üstünde bir deneyelim bakalım. Aynen, korkutmaya yarıyormuş bu. Şu an çıldırdı inek mesela. Bir daha çalalım. Aynen. Tamamıyla korkutmaya, şaka yapmaya yarıyor. Arkadaşımız olmadığı için de şaka yapamıyoruz maalesef. Gelin gidelim haydi. 4 tane yeterli galiba ya. Bundan bir büyük parça çıkacak. Aynen 5 tane, toplamda 5 tane falan toplayabildik. Şimdi tekrardan eve geri dönebiliriz. Evet, evimize geldik, uyuduk. Şimdi hemen şu köpecikleri bir besleyelim. Canlarını tekrardan doldursunlar. Onun için şu eti yer misin sen? Çok güzel. Gel, nereye gidiyorsun, gel. Al. Çık bakayım. Sen illa ateşin üstünde mi oturacaksın yani? Gel şuraya. La gel. Şunu bir çıkart ha. Seni de şöyle alalım köşeye. Heh, orada oturun hep beraber. Şimdi 4 tane Shadow Gem vardı. Onu toplamıştık. Bu item, küçük itemleri büyük iteme dönüştürerek bir 5 tane falan yapabildik. 5 tane de 5 tane otomasyon sistemi. Şundan 5 tane çıkar galiba. Fazlasıyla çıkar. Bizim ihtiyacımız olan şu an 3 tane. Evet, 2 tane daha oluşturduk. Şöyle bir koyalım. Bu MK2'li huni lazım yine bize. Şu iki tanesini alalım. Aşağı inelim. Artık bunlara ihtiyacımız yok. Bunları kırabiliriz. Çünkü şöyle altına koyduğumuz zaman zaten ateş görevi görüyor bunlar. Buna da bir primal chest yapacağız. Şu charcoal'ları bir buraya koyayım. Daha sonra burada artan bir şey var mı? Yok. İyi. Bu arada seramik işine girişmemiz lazım. Onun için de beyaz boya lazım. Bir sonraki bölümde seramik işine girişeceğiz. Şimdilik bize MK2'li bir şey lazım. Ben şurada küçük bir tane yapmıştım.
MK2'li hunimiz hazır. Son işlemleri de yapalım. Yine bir şeyi unuttuk. Neydi o? Odun lazımdı bize. Kırmızı sedirden hemen yerleştirelim şöyle. Bu odun gitsen bakayım elimden. Hadi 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 hadi, seri seri seri. Çok iyi. Son şeyi de yaptık. Son hunimizi de yaptık. Artık bunu da böyle buraya yerleştirebiliriz. Bunların altına falan ben videonun sonunda chest koyacağım. Chest yapıp koyacağım. Daha sonra biraz şöyle bir toz falan yapacağız. Kömür tozu yapacağız. Evet, sebebini bilmediğim bir şekilde bu at beni takip ediyor. Önceki ipini kopartmış. Aynı şekilde yeni bir ip yaptım. Onu da koparttı. Sanırım bu at kardeş istifa etmek istiyor. Biz bunu diğer bölümde anca yeni bir at bulup buraya getiririz ya. Bunu da özgürlüğüne falan kavuştursak mı bilmiyorum ki. Bir daha deneyelim şöyle. Bağlan bakayım. Bak bu at çalışmıyor arkadaş. Bu at niye gelmiyor? Şöyle yapsam. Çalış desem. Bak beni takip ediyor. Niye abi? Gitsene. Aa. Çok garip ya. Bu salmış ya. Bu işi salmış salmış. Ya beni salsana arkadaş. Benden ne istiyorsun sen? Git ya mutant. Bak bak koşa koşa geliyor. Aa. Ne yapalım? O zaman yeni bir at evcilleştireceğiz. Bunu binek hayvanı olarak kullanırız. Yük olarak falan değil de binmek için bu atı kullanırız. Madem çalışmak istemiyor. Burada dursun. Oturabiliyor mu acaba bu? Yok. Sen böyle gezin ortalıkta o zaman. Evin içine de gireceksin mi? Ha? Girme. Evet, bu bölümlük bu kadardı arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten teşekkür ediyorum. Büyümemizde büyük bir yardımınız dokunuyor. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Ben Hanyuma, sağlıcakla kalın.